Merhaba, kameraya merhaba de.
Mevlana Doğayı ve Hayvanları Koruma Derneği, dernek binasında oluşturdukları tedavi merkezi ve barınaklarda Konya'daki yaralı ve yuvalandırılması gereken hayvanlara sahip çıkıyor.
Biz derneğimizi beş yıl oldu kuralı. Burayı gördünüz. Burası bir hastane gibi çalışıyor. Sahipsiz sokak hayvanları gelirler ama çoğunlukla kediler. Yan tarafta veteriner hekim kontrolünde tedavileri yapılır. Ne gerekiyorsa biz elimizden geleni yaparız gönüllü arkadaşlarla birlikte. Sahiplendirmesi gerekiyorsa sahiplendiririz. Onun haricinde eğer engelli kalmışsa engelli bölümümüz var. Orada bizimle hayatını sürdürür. Ee, tabii çok yetişkin bazı kediler sağlığına kavuştuktan sonra da burada durmak istemiyor. Tabii görüyorsunuz burada bir hastane ortamı olunca. Onlar kapımız açık, gider gelirler, gezerler, e, burada kalıyorlar.
Mevlana Doğayı ve Hayvanları Koruma Derneği Haydosev, Konya'daki yaralı ve yuvalandırılması gereken hayvanlara sahip çıkarak bu hayvanların tedavi ve tedavi sonrası giderlerini karşılıyor. Haydosev ihtiyaç listeleri de yayınlayarak vatandaşların desteğini bekliyor.
Derneğin sosyal medyadan duyurduğu ihtiyaç listelerinden de bahseden dernek başkanı Gonca Cansoy, vatandaşların derneği ziyaret ederek ihtiyaçlarını kendilerinin de görebileceğini ifade etti.
Serumlar, e, izotonik serum alıyor. Onun haricinde hasta alt bezleri en çok kullandığımız şeyler şu an e, felçli kedilerimizin altına kullanıyoruz. Çok da lazım oluyor. Onun haricinde de e, kedi kumu. Görüyorsunuz buradaki bütün kafeslerin hepsinde tek tek kedi kumları var. En çok ihtiyaçlarımızın başını çekiyor diyebilirim. Kedi kumu ve kur, e, kedi maması, yaş mama. Hastalarımız yaş mamayı çok seviyorlar. Yani yemeleri gerekiyor zaten. E, onun haricinde e, yani evlerinde kullanmadıkları bu şey, bu battaniye bile olur. Yani biz o battaniyeleri kesiyoruz, altlarına koyuyoruz. Yani neye aslında bizi ziyarete gelsinler. Ziyarete geldiklerinde belki de kendileri ihtiyaçları kendileri görecekler.
Cansoy, engelli kedilerin ev ortamına ihtiyacı olduğunu da belirtti.
Buraya gelen hasta kedilerimizin içerisinde engelli kalanlar oluyor. Mesela görme engelli olanlar, fiziksel engelli olanlar. Şimdi biz onlar için bir yer yaptık. Ama tabii ne kadar olabilir? Yani bir odanın içerisindeler. Ha sıcaklar, yani sıcağın içerisindeler. Yemekleri, yiyecekleri, içecekleri, her şeyleri zamanında ve düzenli veriliyor ama hepsi ev istiyor. Yani hepsinin bir ev ortamı, kedi evi çok sever. Yani kediler ev ortamında yaşamak istiyorlar. Engelli kedilerin sahiplendirilmesi konusunda özellikle sizin de öncü olmanızı istiyorum.
Vatandaşlar da sokakta buldukları yaralı ve sahipsiz hayvanları derneğe bırakıyor. Derneğin kapıları hafta içi her gün saat on dört ile on yedi arası vatandaşlara açık.